Tam kapasiteyle yüklendiğinde bu koca yeşil renkli dev 24.000 tane konteyner taşıyor. Üst üste konsalar atmosferi geçip uzaya ulaşabilirlerdi. Bu gemi inşa edilmiş hareketli nesnelerin en büyüklerinden biri ve sadece 25 personel çalışıyor. Dünyada insan eliyle yapılmış neredeyse her şeyin öyküsü. Büyük olasılıkla buradan taşınan yüklerin birinde oturuyor, ona bakıyor ya da giyiyorsunuz. 2021 yılındaki verilere göre Şangay Limanı dünyanın en yoğun konteyner limanıdır. Yılda yaklaşık olarak 47 milyon adet konteyner elleşlenmektedir. Deniz yoluyla ilk konteyner taşımacılığı 1956 yılında 58 konteyner ile Houston'a gerçekleşti. Eskiden Amerikan limanlarında 1 ton kargonun yüklenmesi 6 dolara mal olurken bu olaydan sonra 1 ton kargonun maliyeti 16 sente kadar düştü. Konteyner gemileri küresel ticaret mallarının %90'ını taşıyor. Bu demektir ki aldığınız hemen her şey bu gemilerle geliyor. Konteyner taşımacılığında hız ve zaman o kadar değerli ki günümüzde 400 metrelik yaklaşık 45 kilometre hızla gidebilen gemilerin üretimi hız kazandı. Bu gemiler sayesinde tek seferde 24.000 adet konteyner taşınabiliyor. Eğer bu konteynerları bir trene koymak isteseydiniz uzunluğu 140 kilometreye geçerdi. Konteyner gemileri ne kadar büyük ve hızlı olursa olsun fırtınalardan etkilenmediklerini söylemek abartı olur. Sayısı tam olarak bilinmese de yılda 2000 ile 10.000 adet arasındaki konteyner doğal olaylardan dolayı denize düşüyor. Bu da yıllık 370 milyon dolar zarara neden oluyor. Uluslararası Standartlar Teşkilatı tarafından standart bir konteyner 20 fit olarak tanımlanır. Bu 6 metreden biraz daha fazladır. Kısaca adı TEU yani 20 ayak eşdeğer birimidir. Standart bir konteynere 2 adet araba, 400 adet televizyon ve 500 bin adet yumurta yüklenebilir. Konteyner gemileri büyüklüklerine göre 7'ye ayrılıyor. 1. Small Feeder. Konteyner taşıma kapasitesi maksimum 1000 olan gemilerdir. 2. Feeder. Bu gemiler 1000 ile 2000 adet arasında konteyner taşırlar.
3. Feeder Max. Feeder Max, feeder kategorisinin en büyüğüdür. 2000 ile 3000 adet arasında konteyner taşırlar. 4. Panamax. 3000 ile 5100 arasında konteyner taşıyan gemilerdir. Maksimum boyları 294 metre, maksimum genişliği ise 32 metredir. 5. Post Panamax. 5100 ile 10.000 adet arasında konteyner taşıyabilen gemilerdir. 6. New Panamax. Bu gemilerin konteyner taşıma kapasitesi 10.000 ile 14.500 arasındadır. Maksimum uzunlukları 366 metre, maksimum genişlikleri ise 49 metredir. 7. Ultra Large Container Vessel. Bu gemilerin konteyner taşıma kapasitesi 14.500'den fazladır. Boyları 366 metreden ve genişlikleri ise 49 metreden fazla gemilerdir. Daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.